Hadi yalvarıyorum lütfen hadi şu işi yapalım. İnan sonrasında halledeceğim. Güven bana. Hadi.
Ben bu saatten sonra sana güvenir miyim?
Ya ama...
Abi hadi nikah memuru geldi.
Ayşe de annem de geri adım atmıyor abi.
Kerem! Hadi evladım hadi. Hadi oğlum ya hadi çabuk olun. İnsanlar geldi. Nikah memuru burada bekliyor hadi. Ne oldu? Ne oldu bir sorun mu var?
Kerem anlatsın Muhsin amca.
Ayşe gelmiyor baba.
Ne demek gelmiyor?
Yani benim yüzümden. Baba ben bir şey yaptım. Daha doğrusu annem evlilik sözleşmesi istemişti.
Artık böyle Muhsin'cim. Aralarında ekonomik olarak dağlar kadar fark olan çiftler için normal bir durum bu, değil mi?
Ayşe de istemedi tabii. Ben de arada kaldım o yüzden Ayşe'nin imzasını taklit ettim. O da şimdi öğrendi.
Nerede o kağıt? Ben senden böyle bir şey istedim mi ki sen Ayşe'den istiyorsun?
Sen 25 yıllık karına böyle mi davranıyorsun? Yani beni onunla bir tutuyorsun.
Hayır tutmuyorum. Yanlışa yanlış diyorum.
Tamam Muhsin'cim. Sen böyle devam et. Herkese iyi eğlenceler. Bu saatten sonra artık ben odamdayım.
Hadi siz çıkın insanları bekletmeyin. Gelinliğin kuyruğunu tut, kuyruğunu. Vah vah.
Kenan kızı Ayşe Özkayalı. Kerem Yiğiter'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Muhsinoğlu Kerem Yiğiter, hiçbir etki ve baskı altında kalmadan Kenan kızı Ayşe Özkayalı'yı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahitlik eder misiniz?
Evet.
Kanunların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Rıza.
Senin gibi yalancı bir adamı ne mutlu ki hiç sevmiyorum.
Benim düşüncelerimin senin dudaklarından dökülmesi ne kadar hoş. Ne mutlu ki birbirimiz için yaratılmamışız. Ne yapıyorsun ya? Sen hayatında hiç dans etmedin mi? <coughs> Kendini bana bırak. Tamam, vallahi. Güven bana. Eteğini tut. Dön. Ve boz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?